Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da R P yapacağız.
Büyücü R P'si.
Büyücü ve kötü zengin R P'si. Abim yine yanımda tabii ki her zaman gibi.
Partneri oldum onun.
Hı?
Partneri oldum onun.
Ben büyücü olacağım. Abim kötü bir zengin olacak. Ben onu iyiye çevireceğim arkadaşlar. O zaman videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman biz videomuza geçelim. üç, iki, bir, geç! bir. Oh, canım çok sıkıldı.
Of birazcık of ya. Ge- gezin birazcık gezeyim ya.
Biraz dışarı çıkayım da gezeyim.
Hemen hemen muhteşem arabamla.
Bu da kimmiş ya? Biri geliyor evime. Bu kim anlamıyorum arkadaşlar.
Ben gideyim de birazcık bir Atari'de oyun oynayayım.
Neyse. Şu arabama biraz binmeyeyim ya da Atari yerine gideyim. Neler varmış neler yokmuş diye bakayım.
Aha. Hadi bir Atari'de oyun oynayacağım.
Hey çocuk, buraya bak. O arabayı buraya park edemezsin. Çabuk yerine koy.
Tamam.
Sana diyorum çabuk. Burada ne çok trafik varmış ya.
Şöyle
Hey, oraya koyamazsın arabanı.
Niye?
Çabuk şuraya koyacaksın.
Oh! Biri bana çarptı.
Ah, sinirleniyorum. Gel buraya çabuk.
Tamam, park ediyorum. Al, park ettim.
Tamam. Arabamı ben de aldım. Ben de park edeyim şöyle. Hızı biraz azmış. Şöyle bir geleyim hızlıca. Tamam, burada dursun. Ben de biraz oyun oynayayım. Canım çok sıkıldı çünkü. Büyücüyüm ama benim de canım sıkılıyor yani. Hemen şunu it. Aldım. Tamam ama gerek yok.
Hadi otuz iki.
Aa, motor oyunu oynayayım en azından.
otuz dört, hadi otuz altı yapabilir mi?
Hadi.
otuz dört. Neyse ya.
Ya ben çocuk muyum ya?
Evet, ödüllerim neler? Ödüllerim
Hey çocuk.
bir dilim pizza.
Çocuk.
Çocuk dediğin yirmi dört yaşında.
Sensin o. yirmi dört yaşında. Çabuk şu arabanı götür.
Tamam.
Beni sinirlendirme. Allah. Bekle, ben şuraya bir gireceğim. Hmm, burası güzelmiş. Neyse yarın gelirim. Ay, ne yapıyorsun sen çocuk? Gel lan buraya. Hayır arabam. Hayır. Peki Tamiros Kureros. O zenginin arabası kaybolaros.
Arabası kaybolmuş olması lazım. Kayboldu mu acaba arabası?
Lan lan arabam nereye gitti?
Kaybolmuş. <laughs>
Daha demin burayı park etmiştim.
Çabuk benden özür dile.
Özür.
Doğru düzgün dile lan.
Özür dilerim.
Arabalus, Gelekus, Harugala, Gelekus. Geldi.
Harbiden de gel, neyse hadi ben gidiyorum.
Aa, ben de biraz uçayım. Büyücü olmak.
Lan yolu kapatmışlar. Yolun kapanmış yerine ezdim neyse ama. O yani ne yapıyorsun burada, para mı dinliyorsun?
Araba kus tamir olsun. Tamir ettim arabamı.
Gideyim de birazcık bir milkshake alayım. Oh, aldım milkshake'imi.
Bakayım neler dönüyor bu aralar. Hey, buraya niye kapatmışlar? Hey, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Buraya kapatmaya hakkınız yok. Bu arabaları çalıyorum. <laughs> Birazcık da ben yani şey olayım. Şöyle.
Allah, bütün kapalı yola ezdim.
<laughs> Neyse ben de gideyim artık evime.
Neyse ben de artık evime gideyim ya. Yapacak hiçbir şey kalmamış. Yolu niye kapattılar?
Zaten evde bir sürü işim var. Bugün büyü basmam lazım.
Of. Of.
O çocuğa ilgili çok kötü büyüleri basacağım. Çünkü yok yok ben kötü birisi değilim. Ama o çok kötü birisi.
Of abi biraz biraz tab.
Kötü şeyler söyleyeceksin veya yapacaksın da.
Acaba banka mı soysam ya yarın?
Hayır abi, benimle ilgili. Ama şuradan evim.
Ya şu büyücü saçmalığı da neymiş ya? Kendisi hiç inanmıyorum ona.
<sighs>
Bence bence gerçi bence büyücü değil o. Sadece millete ben büyücüyüm diyor, onu kork korkutuyor. Ben ben inanmıyorum.
Sen beni çok sinirlenmişsin şimşek ya. Neyse oturayım biraz dinleneyim.
Oh hadi hadi. Hadi.
Bir yerine geleceksin, beni şey yapacaksın. Sinirleneceksin.
Gideyim de şu büyücüyle uğraşayım biraz.
Şurası abi, şurası. Yer burası abi.
Ha doğru.
Çıkayım şuraya da yok, çıkmayayım. Durayım evimde. Ah, kapıyı da açayım zaten kimse gelemez. Gir yerden gir. Ah. Neyse. Biraz yatayım en azından. Sen fakir olmuşsun.
Hmm. Bu aralarda hiçbir şey çıkmıyor. Neyse yemek yiyeyim. Burada elmam olması lazım. Evet. Muzum da var. Oh.
Hemen gideyim de şu zengin aman büyücünle uğraşayım ya. Şu büyücü nerede oturuyor ya? Allah Allah. Nerede bu büyücü?
Yedim. Bu kadar yeter. Oh, biraz şuraya gideyim.
Bu büyücünün de bu büyücü de nereye gitmişse artık. Yeri meri falan belli değil. Neyse.
Neyse.
Şunun evini bir arayayım ben de.
Şu duvarları boyayayım. Duvarlar boyanacaktı. Ben duvarları unuttum. Şurada şöyle boya boya boya. O renkleri seçeyim. Ya da yok, boşver.
Lan burada da değilmiş, Allah Allah.
Heh.
Neyse diğer tarafa da bak.
Buraları boyayayım. Allah Allah. Kim burada niye böyle şeyler olduysa. Neyse ben de çıkayım.
Aha. Hey büyücü, büyücü kendi büyücü diye tanıtan insan. Ben senin büyücü olduğuna inanmıyorum.
Ne oluyor?
Sen herkese yalan söylüyorsun.
Ne diyorsun sen?
Büyücü olduğuna inanmıyorum diyorum.
Sen ne demek istiyorsun? Senin işini bitiririm. Fakirus, Larları, Karmanır, Sarıkay, you are star.
He he. He he aynen. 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 Lan ya hayır lan fakire dönüştüm. Hayır.
Arabam da senin araban. Oh, böyle olur işte.
Hayır ya fakire dönüştüm.
Şimdi gelsin benden tıpış tıpış özür dilesin.
Of neyse bari bir tane çadır kurayım.
Hala çok sinirliyim. Şimşekler.
Lan ne oluyor? Of.
Ona şimşek göndereceğim.
Harbiden de büyücüymüş sandım ya.
Tut bu şimşeği fakir.
Aa.
<laughs> Burada bak evi de.
Aa. Çok fakirim. Çok fakirleştim. Lütfen yardım edin.
Neyse. Hemen biraz para yapayım kendime. Baru Karusta.
Gideyim de büyücüden özür dileyim.
Karuları. Barusta.
Gideyim de, gideyim de büyücüden biraz özür dileyim.
Evet aldım.
Büyücü özür dilerim.
Hey niye geldin buraya?
Özür dilerim. Beni nerede düşürdün lan?
Sen ne demek istiyorsun yine?
Ya.
Neredesin? Buraya çık.
Ne diyorsun yani?
Beni niye fakir yaptın?
Hak ettin bunu.
Beni, zengin, beni tekrardan zengin yapar mısın? Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Seni zengin yapamam. Sadece iyi yaparım.
Tam iyi yap. Ama fakir ama zengin olur.
Vaa, orta zengin. Ve fakirlikten çıksın.
Evet hadi.
Narustare fakir o. Vaa! Bir. Al bu parayı.
Oo, çok teşekkür ederim. Artık fakir, artık fakir de değilim. Yes, teşekkür ederim. Neyse. Gideyim de kendime bir ev alayım.
Ben de şuradan boyama yapayım en azından.
Evim gitti.
Canım sil, canım çekti.
Oha, burada şey var. Böyle. Oh tam. Bu tam benlik bir ev.
Sil. Şöyle resim yapayım. En azından canım sıkıldığı geçer.
Oo, evim çok güzel. Yeni evim çok güzel. Hemen şöyle şömineyi açalım. Oo, biz bütün paralarımı buraya koyayım.
İnşallah şey olmuştur.
Oo. Bir de evet kendime
Ama bundan sonra da ben kötü bir büyücü olacağım.
oh, kendime çok güzel bir go kart aldım ve bunu sürmeye hazırlanıyorum.
<laughs> Onu kulaklarını çınlatana kadar bundan ses söyleyeceğim.
Oo, kulaklarım bu ses ne?
Şimdi değil, şimdi değil.
Ha.
Evet, bu dursun. Şimdi değil, evine gideyim. Şunu da alayım, bunları da başını çınlatacağım.
Oo, kulağım. Oğlum ne zaman?
Evine gidince.
Evim.
Evine git, ben oraya geleceğim. Bundan sonra çok kötü olacak Gandalf. Çok hızlı gitmeliyim. Uç. Nerede bu? Bunun evi. Eve de gerek yok benim. Ev silin. Onun evine ışınlanacağım. Ee, hemen onun iş, evine ışınlanmam gerekiyor. O benim bu sinirimi çok kırdı. Küçül.
Oha, hırsız polis oluyor. Çok çok iyi.
Ve başlayabiliriz.
Oo, kulaklarım. Bu kulağım Bu ses ne? Oo. Ya ne yaptım ben sana? Büyücü ne yapıyor? Büyücü mü yapıyor lan bu? Oo. İçeride güzel. Oo ama başım başım.
Evet.
Lan ne oluyor?
Evden çıksın hemen. Şimşek evden çık sen. Kaç o evden. Kaç.
Bu sesler ne neydi? Tamam evden kaçıyorum.
Kaç çabuk kaç. Çabuk.
Oh, oh tamam kaçtım. Ben benim de benim de otele gitmem lazım.
Bunu o istedi. Senin işini bitirdim lan.
Daha güzel.
Evet. Şimdi artık geldim. Başladım. Eve gideyim, zaten görünmezlik bastım.
Of, biraz uyuyayım ya, çok yoruldum.
Beni de göremez. İstesem bile beni göremez şu an. <laughs> Evet, görünmezliğimi kapattım ama çok siyah. Şaka şaka, görünmezliğimi kapatmadım. Şu an o beni göremiyor ama.
Oo ne oluyor? Bu ses de neydi? Evde, evimde kesinlikle biri var ama kim bu?
<laughs>
Neyse gideyim de birazcık duş alayım.
<sighs>
Neyse duşumu da aldım hemen. Şunu.
Evet.
Evimde kesinlikle biri var. Neyse. Neyse uykumu aldım. Bir de birazcık gezeceğim. Bugün günlerden cuma.
Şu an ben görünmezim, beni göremez.
Enseyi kapa. Hemen o kartımla gideyim. Bu ses neydi? Ne oluyor?
<laughs> O gününü görecek. Çok pis intikam alacağım. <laughs>
Paralarım? Tam paralarım yerimde. Oh yerimde.
Ben kötü birisiyim.
Ya ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, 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 hırsızlık. Bir hırsızlık, hırsızlık mı yapıyor? Ne oluyor? Hayır, bir de kasamdaki bütün parayı çalmış. Kim lan o ev?
Şimdi şundan ses çık. Hey, bu evden çık. Yoksa daha pis şeyler olur.
Lan yeter amma. Sen de, sen de evden çık, evden çık, evden çık.
İşini bitireceğim.
Evden çık. Kaçarım ama. Kaçıyorum ben. Of kulaklarım.
<laughs>
Koş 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 bacım. Bacım çok kötü ama koş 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 koş. Koş.
Artık burada benim evim.
Artık
<laughs>
hemen. Uf.
Artık kimse bana karşı duramaz. Kimse. Ama kimse. Şimdi sen görürsün.
Oh tamam, artık başka ülkeye gidiyorum.
Abi geleceksin buraya. Şimdi değil ama şimdi. Şimdi değil. Oh. Lariler. Karıları, darı dar, karbarı, karıları, darbarı, darı darı.
Ah neyse artık uçaktan ineyim.
Şunları koyalım.
Tamamdır, tamamdır indim.
Evet. Artık şimdi artık tam naneyi yedin. Beni göremezsin de zaten. Artık gelir, gelirsin herhalde. <laughs> İşin bitti senin zengin. Eskiden bana çok kötü davrandın. Gel gel abi otele gel. <laughs> Gel de sen gör gününü. İşini bitirdim bu sefer. Artık evin yok. Daha doğrusu daha kötüsü var.
O Vena'dan kısa bir tatile çıkıp geldim. Bu lan evime ne olmuş? Evimde cesetler var. Korkuyorum, korkuyorum. Kim lan o ev? Aa beden. Merhaba. Rick Amotis. Ölmüş. Mini bonus. Lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Hey bir dakika, şuradan bir tane kıvılcım gibi bir şey mi çıkıyor? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Neyse. Evimi kim yaptıysa evimin içine sıçtı. <laughs> Ya evim gitti. Koş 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 koş. Hemen hemen ev giderim. Allah kaç kaç kaç.
<laughs> Artık gitme zamanı. <laughs> Vallahi şöyle bakayım. Büyüme rasakay barıdarıday.
Kesin o ki bir dakika ben o büyücüyü inat, inadıma ettim.
Kapıyı kıracağım.
O, onu, öl, onu öldüreceğim.
Kırdım kapıyı. Artık.
Buradasın.
Aa! Aa! Aa!
Yettin canıma.
Aa! Vurma!
Vurarım.
Öleceğim, yapma sakın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Her zaman gibi e, yine ve yine kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kesinlikle abone olun lütfen. Lütfen olun yani. Abonelerimiz olsun. Bin abonede yüzümü göstereceğim.
İddialı.
Evet, iddialı. O zaman
Benim de YouTube kanalım var ama sadece bir video.
biz de videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar.
İsterseniz benim kanalda gidip ziyaret edebilirsiniz.
Evet.
Ama ben abone olmayı falan düzenliyorum.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz ve bye bye.